Bir zamanlar yolları ışıkla bulurduk ama şimdi aynalarda kaybolmuş yüzler var. Yüreğimizde yangın fakat söndürdük, kendi gölgemizde boğulduk. Kimse farkında değil. Adalet dedik ama teraziyi çaldık. Kendi elimize kelepçeleri taktık. Merhamet mi kaldı yoksa unuttuk mu? Her şey satılık artık, ruhlar dahi ucuz. İnsan unuttu hem kendini hem de tüm gerçeği. Yalanlara sarıldı, gözler kör, gönüller boş. Hırsın ateşinde kül oldu dünya. İnsan unuttu, insan her şeyi sattı. Bir zamanlar sevgiyle yoğrulurdu eller ama şimdi soğuk demirle şekil verdik kaderimize. Komşuya selam mı kaldı yoksa kalbimiz taştan mı? Artık sesler çınlamaz çünkü herkes sus. Göklerden medet umduk ama yere gömdük kendimizi. Bir medeniyet inşa ettik, temelleri çürük. Gözyaşı kurudu, nefret çiçek açtı. Bu dünyada insan insanı unuttu, bırakıp gitti. İnsan unuttu hem kendini hem de tüm gerçeği. Yalanlara sarıldı, gözler kör, gönüller boş. Hırsın ateşinde kül oldu dünya. İnsan unuttu, insan her şeyi sattı. Kendimize düşman olduk, aynalarda boğulduk. Bir zamanlar kardeştik, şimdi yabancı yüzler olduk. Zenginlik mi istedik, mutluluk mu sandık? Ama ne kazandıysak o kadar kaybettik aslında. İnsan unuttu, bak gökler bile ağlar. Bir zamanlar yükseldiğimiz yerden şimdi düşeriz. Hangi yöne baksak boşluk ve sessizlik. İnsan unuttu, insan artık bir gölge sadece. Bir zamanlar sevgiyle yoğrulurdu eller ama şimdi soğuk demirle şekil verdik kaderimize. Komşuya selam mı kaldı? Bir zamanlar sevgiyle yoğrulurdu eller ama şimdi soğuk demirle şekil verdik kaderimize. Komşuya selam mı kaldı yoksa kalbimiz taştan mı? Artık sesler çınlamaz çünkü herkes sus. Göklerden medet umduk ama yere gömdük kendimizi. Bir medeniyet inşa ettik, temelleri çürük. Gözyaşı kurudu, nefret çiçek açtı. Bu dünyada insan insanı unuttu, bırakıp gitti. Kendimize düşman olduk, aynalarda boğulduk. Bir zamanlar kardeştik, şimdi yabancı yüzler olduk.
Zenginlik mi istedik, mutluluk mu sandık? Ama ne kazandıysak o kadar kaybettik aslında. İnsan unuttu, bak gökler bile ağlar. Bir zamanlar yükseldiğimiz yerden şimdi düşeriz. Hangi yöne baksak boşluk ve sessizlik. İnsan unuttu, insan artık bir gölge sadece.